Geldim geldim, ben bakıyorum. Ah, hoş geldiniz.
Merhaba Elga. Çiçekler sana.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Kızım, lokum da getirdik. Bak bari şu son lokumu da sen ya.
Çok güzel tadı, çok güzel.
Güzelmiş.
Oo Pembeciğim hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz. Buyurun içeri buyurun.
Ama buyurun siz geçin,
Geç oğlum geç. Geç hadi sen de geç.
Geçin.
çok rica edeceğim.
Geç.
Geç.
Lütfen ama.
Lan geç dedim be.
Geç. Geç be.
Heh. Allah kahretsin seni be.
Buyurun buyurun.
Buldu.
Buyurun.
Ay.
Ondan önce geçseydi.
Tüh. Geç otur.
Kayınpapa.
Al kızım şu kutuyu koy. Şimdi anam. Sebebi ziyaretimiz bellidir. Sen de şey istemeye geldik.
Gene borç para mı isteyeceksin? Vallahi kusura bakma ama bu sefer olmaz Pembe. Eski aldıklarını ödemedin ki.
Anam borç para isteyince herifin ruhu çıkıyor.
Sorma sorma.
Anam panik yapma. Para istemiyoruz.
Ya ne istersiniz?
Allah'ın emri, peygamberin kahriyle. Anam dişime yapıştı da. Sizin güzellik güzeli kızınızı bizim güzeller aslanlar gibi oğlumuza istiyoruz Gudi'ye.
Şaka mı bu?
Şaka olsa gülerdim be. Gülmüyorum, gayet ciddiyim.
Ciddiyiz.
Benim dünyalar güzeli kızımı neyi düğü belirsiz baroya mı istersiniz? Defolun gidin be. Kızımız yok size.
Nesini bilmiyorsun ulanın? Boy post desen yerinde, selvi boyludur. Vurduğu yerde ses getirir. 3-5 daha nefesidir. Senin kızın da hayatını kurtarmıştır.
Evet papa.
Ha.
Teyze bu ben olurum değil mi?
Hı. Evet sen olursun tabii.
Evet.
Ha.
Hayatını kurtardım.
Ha.
Kızı bana vermek zorundasın Ethem abi.
Ha.
<laughs>
Bir de pişkin pişkin sırıtır mısın? Boğacağım. Sizi boğacağım.
Yapma lan, öldüreceğim mi oğlanı sen?
Boğacağım vallahi.
Lan.
Dur papa dur, papa dur, yapma.
Bırak derim be. Lan.
Bak şimdi de Elga senin hayatını kurtardı. Ödeştiniz.
Ha, bak doğru değil mi? Ha, öyle oldu.
Öyle oldu. Defolun şimdi.
Ya.
Hakikat gidelim. Al kız oradan çiçeği de gidelim. Kalk lokumu da ben yediydim zaten hadi.
Aşkım, imkansız aşkım. Ah.
Yallah. Hadi.
Ya.
Gönderirim anana seni ha.